Buyurun hocam.
Merhabalar, selamlar.
Merhaba, aleykümselam.
Nasılsınız? Biz, evet biz, aa, aa, cennete geldik.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Cennete mi düştük yoksa? Evet, harika. Bunlar ne olacaklar büyüyünce? Mandalin mi, limon mu? Bunlar ne?
Limon. Limon.
Evet, bakın sevgili dostlar. Evet, büyüyünce limon alacaklar. Adana, limon çiçeği tadında, limonata tadında derdi sevgili valimiz İlhan Atış. Limonata tadında bir şehir. Adana, yeşilliklerin kenti. Baston dikerseniz yeşil olabilecek bir kent. Ve maydanozlarımız.
Tere.
Bunlar ne? Bunlar büyüyünce ne olacak?
Tere hocam.
Bunlar tere olacaklar.
Evet. Bunlar zaten var. Yeşil soğan.
Yeşil soğan. Ne yapıyorsunuz bu yeşil soğanlarla?
Vallahi e, bazı şeylerde kullanıyorum.
Evet, bazı şeylerle bu.
<laughs> Bazı şeylerde. O da nane.
Her türlü derde şifa.
Evet, her türlü her şifa, evet.
Nane limon kabuğu dediği gibi Barış Manço'nun makasımız da burada ve amcamız aşımızı uyguladık.
Evet. Evet.
Demin amcamıza aşımızı uyguladık. Sevgili amcamız geçmiş olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Allah bütün sağlık
Razı olsun.
Amin.
çalışanlarından razı olsun.
Amin. Allah herkese kuvvet, sağlık versin.
Evet, amcam ne yapıyor? Sudoku çözüyor. Evet, e, hafıza için. Evet, çok güzel. Ve arkasında yeşillik. Gerçekten cennetten bir köşe gibi. Çekyat değil, divan.
Evet.
Evet, divan çok güzel.
Evet, evet.
Arkada yastıklar ikileniyor. Evet, evet, yanda da tabii ki kentsel dönüşüm ve apartmanların içinde tıkılmış bir hayat. İnsan biyopsikososyal bir varlıktır ve çevresiyle birlikte değerlidir. Evet, bugün gerçekten gönlümüz açıldı, içimiz açıldı ve hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Adana halkına siz de aşınızı oldunuz. Eşinizin yaşından dolayı sizin de gelmiş aşınız altmış yaş üstü.
Evet, evet, evet. Evet.
Ee, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Tüm çalışan sağlık e, çalışanlara çok teşekkürler. Allah güç kuvvet versin hepinize. Çok memnunuz sizlerden.
Hep birlikteyiz. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Evet. Maske, mesafe, hijyen demişken, evet bakın bir sabun, iki sabun ve tertemiz bir lavabomuz. Evet. Maske, mesafe, hijyene devam.